Evet, kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayının son gününü tebrik ediyorum. Bugün tabii bu koronavirüsle mücadele kapsamında alınan tedbirler sebebiyle az bir arkadaşımızla bu merhum şehit liderimizin kabir ziyaretini gerçekleştirdik. Samet Bağcı kardeşimiz, Alperen Ocakları Vakfımızın Genel Başkanı, Mahir Alay Bey, Ankara İl Başkanımız. Tabii öncelikle ben şehit liderimi Muhsin Başkanımı bir kere daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Yani öyle bir e, tohum ekti ki bu Anadolu topraklarına binlerce yıl önce Ahmet Yesevi'nin başlattığı, ta Avrupa'nın içlerine kadar giden ve Gazi Alperenler, Dervişler aracılığıyla bütün bu Anadolu topraklarının, Avrupa'nın, pek çok coğrafyanın İslamlaşmasında, Türkleşmesinde büyük emeği olan, katkısı olan o mirasa Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları olarak, Alperenler olarak sahip çıkmaya devam ediyoruz ve inşallah e, sonuna kadar da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Tabii şu anda Doğu Türkistan'dan Filistin'e, Kırım'dan Türkmeneli'ne, Myanmar'a kadar pek çok e, coğrafyada maalesef e, kan ve gözyaşı devam ediyor. İnşallah e, bu bayram e, bu kan ve gözyaşının dinmesine de vesile olur diye ümit ediyorum. Tabii bir Ramazan ayını daha geride bıraktık. Bugün Ramazan'ın son e, günündeyiz. Elveda ya şehri Ramazan dediğimiz bir gündeyiz. Tabii bu sene farklı bir Ramazan ayı geçirdik. Mahzunlu, hüzünlü. İşte camilerimiz boş kaldı. Cuma namazlarımızı, vakit namazlarımızı, teravih namazlarımızı cemaatle birlikte eda edemedik. İşte yarınki bayram namazı da yine camilerimizde kılınmayacak. Ama inşallah önümüzdeki hafta ayın yirmi dokuzundan itibaren camilerimiz açılacak ve yavaş yavaş kademeli bir şekilde camilerimizde cemaatle namaz kılmaya başlayacağız. İnşallah ondan sonrası bizim için, ülkemiz için, milletimiz için ve tüm insanlık için daha aydınlık ve daha hayırlı olur diye ümit ediyorum, düşünüyorum. Tabii ülkemiz e, Bu koronavirüsle mücadelede gerçekten iyi bir e, sınav verdi. Hem hükümetimiz hem e, Sağlık Bakanlığımız, Bilim Kurulu e, şu ana kadar çok başarılı bir şekilde bu süreci yürüttüler. Ben e, bu vesile sizlerin aracılığıyla bir kere daha e, şükranlarımı sunuyorum. E, başta e, sağlık çalışanlarımız olmak üzere, emniyet görevlilerimiz olmak üzere, Bilim Kurulumuza, Sağlık Bakanımıza, hükümete, Sayın Cumhurbaşkanı'na hem bir vatandaş olarak hem bir siyasi parti genel başkanı olarak teşekkür ediyorum. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak olumlu anlamda bu sürece katkı vermeye çalıştık. Bundan sonra da katkı vermeye devam edeceğiz. Ben tabii bir kere daha koronavirüs e, sebebiyle hayatını kaybeden dört bin üzerindeki vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, mekanları cennet olsun. Şu anda hastanelerde tedavi gören vatandaşlarımıza da Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. E, tabii rakamlar düşüyor. Hem vaka sayısı, hem ölüm sayısı, hem yoğun bakım ve entübe sayısı. Ama bu bizi bir rehavete e, sürüklememeli. Özellikle bu bayramda da e, çok dikkatli e, olmamız gerekiyor. Çünkü ben e, şuna inanıyorum, inşallah bu bayramdaki dört günlük yasak inşallah bir anlamıyla final olacak. Ondan sonra hayatımız e, daha da normalleşecek. Normalleşme adımları e, hızlı bir şekilde atılıp inşallah normale döneceğimize e, bekliyorum, ümit ediyorum ve bu konudaki çalışmalarda, hazırlıklarda biliyoruz. E, biraz önce kabir başında da ifade ettim. E, tabii e, emniyet güçlerimiz, kahraman güvenlik güçlerimiz vatan için, millet için mücadeleye devam ediyorlar. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Onları mansur ve muzaffer eylesin. E, şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. E, gazilerimizi hem saygıyla anarken öbür taraftan da e, acil şifalar e, niyaz ediyorum. E, tabii bundan tam e, yirmi yedi yıl önce bin dokuz yüz doksan üçte e, yaşı yetenler hatırlayacaktır. Elazığ Bingöl Karayolu'nda P K K terör örgütünün, hain P K K terör örgütünün kanlı bir pususunda otuz üç erimiz e, hayatını kaybetmişti, şehit edilmişti. Onları bir kere daha rahmetle anıyorum. Tüm şehitlerimizle birlikte elbette hesabı soruldu ve bundan sonra da sorulmaya devam edecek. Ve bu ülkede bir terörist kalmayıncaya kadar inşallah mücadele terörün tüm unsurlarına karşı kahramanca, azimli ve kararlı bir şekilde sürdürülecek.
Tabii Türk ve İslam coğrafyasında özellikle ki gelişmeler, hadiseler bizleri yakından ilgilendirmekte. E, ve dün Pakistan kardeş ve dost e, Pakistan'ın Karachi şehrinde e, bir uçağın, yolcu uçağının düşmesi hepimizi derinden üzdü. Ben e, kardeş ve dost Pakistan e, hem devletine, ülkesine hem de e, milletine e, başsağlığı e, ve sabır diliyorum. E, uçak kazasında hayatını kaybeden Pakistanlı kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, İnşallah bir daha böyle bir acıyı ne Pakistan ne biz ne de dünyanın herhangi bir ülkesinin e, yaşamamasını da e, arzu ettiğimizi buradan bir kere daha ifade etmek istiyorum. Kıymetli basın mensupları, tabii son e, günlerde e, hepimizin e, canını sıkan bir takım hadiseler oluyor. E, tabii bayram öncesindeyiz. E, vatandaşlarımızın bayramı huzur ve sükunet içerisinde, bir bayram havası içerisinde geçirmesi için e, ben provokasyona yönelik bütün adımları e, kınadığımı ve bundan herkesin uzak durması gerektiğini bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ee, özellikle kutsallarımız üzerinden, ezanımız üzerinden, camilerimiz üzerinden, e, minarelerimiz üzerinden, e, bayrağımız üzerinden, e, yani dinimiz e, üzerinden, inancımız üzerinden, kültürümüz üzerinden e, bir takım provokasyonlar yapıldığını ve bir takım bizim bu kutsallarımızı aşağılamaya, hafifleştirmeye yönelik e, eylemlerin gerçekleştirdiğini görüyoruz. E, bunları e, şiddetle e, kınıyorum ve reddediyorum. E, tabii bunu yapanların da e, hukuk önünde elbette ki en ağır bir şekilde e, suçun karşılığı neyse onunla e, karşılaşacaklardır. O muameleyi göreceklerdir. Nitekim de görüyorlar. Ama yine üzülerek ifade edeyim ki bakıyorum, bakıyorum ki bazı siyasetçilerimiz bunlara sahip çıkmaya çalışıyorlar. E, ve geçmişten bir takım kendilerince bir takım örnekler vererek bu tür hadiseleri meşrulaştırmaya ya da bunları yapanları meşru göstermeye ya da normalmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. E, bu da onlar adına üzüntü verici. E, eğer dinimize, inancımıza, kutsallarımıza, birliğimize, beraberliğimize karşı bir saldırı varsa, bir aşağılama varsa e, bu e, bunu yapanlara karşı şu anda e, bayram öncesi olduğum için kelimeleri de dikkatle seçiyorum. Belki bayram öncesinde olmasak, bir arife gününde olmasak daha sert kelimeler ifade edebilirim. Ama e, bu tür en azından provokatörlere, e, ve hainlik derecesinde e, din düşmanlığı, ezan düşmanlığı, cami düşmanlığı yapanlara sahip çıkmayı bırakmalarını e, tavsiye ediyorum. Ve bizim şu anda en çok birliğe, beraberliğe ve dayanışmaya ihtiyacımız var. Bütün zorluklarımız olduğu gibi bu süreci de birlik, beraberlik ve dayanışmayla e, atlatacağız. Onun için herkesin buna hassasiyet göstermesini e, bekliyorum. E, ve sizlerin aracılığıyla e, başta sizler olmak üzere e, ülkemizin bütün insanlarının, e, Türk ve İslam coğrafyasındaki e, bütün Müslüman kardeşlerimin mübarek e, Ramazan bayramını e, tebrik ediyorum. E, bayramın birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize e, katkı e, yapması e, inancımla, ona dair e, beklentilerimle e, huzur içinde bir bayramı milletçe geçirmemizi arzu ediyorum. Evet.
Sorunuz var mı?
Sayın Genel Başkan, bu siyasetin gündeminde şey var, vekil transferleri.
Bir vek Heh, vekil
Bu konuda partinizin düşüncesi nedir?
Dün Naci Bostancı biliyorsunuz bir değerlendirme yapmıştı. M H P ile çalıştıklarını söylemişti.
Evet. Onun üzerine de e, C H P Grup Başkan Vekili e, bir basın açıklaması gerçekleştirdi mecliste. E, tabii biz Büyük Birlik Partisi olarak öncelikle e, seçim kanunu ve siyasi partiler yasasının e, değiştirilmesi noktasında kurulduğumuz günden beri çok açık ve net bir görüş serdediyoruz. Tabii bunu serdederken buradaki muradımız ve beklentimiz ya da istediğimiz değişiklikler nelerdir? E, bir, e, elbette ki siyasi etik, siyasi ahlak, siyasi nezaket e, ve e, insanların e, kendi partilerine, tabanlarına, e, seçmenlerine olan e, sadakati, e, bunun düzenlenmesi e, ve seçmene saygının e, gerek, gereğini yerine getirmeyen bir milletvekili varsa elbette bunun da bir yasal düzenlemeye kavuşturulması ya da milletvekillerinin e, gerçekten geçmişte de e, çok e, bu konuda e, siyasetin ve partilerin itibarsızlaşması noktasında maalesef bu vekil transferleri e, başrol oynadı. E, şimdi e, C H P deyince ya da C H P ile ilgili diyelim kara bir leke deyince ne aklımıza geliyor? Hepimizin Güneş Motel hadisesi aklımıza geliyor. E, ya da üzücü bir hadise olarak iki bin on sekizde on beş e, C H P milletvekilinin ağlayarak e, gözyaşlarıyla e, sadece genel başkanın talimatıyla bir başka partiye zoraki geçmeleri demek. Elbette ki Türkiye, Türk milleti ve Türk siyaseti bu görüntüleri hak etmiyor. Dolayısıyla bu görüntülerin bir daha yaşanmaması için mutlaka ama mutlaka bir tedbir alınması gerekiyor. Bununla ilgili bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var mı? Evet, bir ihtiyaç var.
İkinci husus, seçim barajının e, Türkiye'de temsili demokrasinin tam işlemesi anlamında mutlaka ama mutlaka kaldırılması ve barajın sıfırlanması gerekiyor. E, bir üçüncü husus, siyasi partilerimize yapılan e, hazine yardımı var. Anayasada açıkça e, yeteri miktarda ve hakça yapılır e, denmesine rağmen ki iki yardım yapılıyor. Bu çok kamuoyunda gündeme gelmiyor. Bir hazine yardımı, her yıl partilere düzenli verilen, iki seçim yardımı. Ama bakıyoruz burada da bir adaletsizlik var anayasaya aykırı olarak. Seçim yardımını da sadece hazine yardımı alan partiler alıyor. E, dolayısıyla burada da bir yasal düzenlemeye ihtiyacı var. Tabii dün e, C H P e, Grup Başkan Vekili kendini izah etmeye çalışırken bize de e, hadsizce dil uzattığını e, daha sonra e, gördük, dinledik. Bir kere biz iki bin on sekiz yılında e, bir partiden aday olup kendi partimize geçmedik, kendi partimizden istifa ederek. Biz yasal ittifak yaptık. Dolayısıyla ben ve diğer on altı arkadaşım Büyük Birlik Partimizden istifade etmeden Büyük Birlik Partisi'nin üyesi olarak, ben Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı olarak aday oldum ve direkt Büyük Birlik Partisi milletvekili olarak seçildim. Bir başka milletvekilinin, partinin milletvekili olarak seçilmedim. Yani hem grup başkan vekili olacaksınız hem bu kadar cahil olacaksınız, bilgisiz olacaksınız. Yok, bilgiliyseniz de bunu böyle kamuoyu önünde konuşuyorsanız o zaman art niyetlisiniz. Kendinizi ifade etmek için e, bunu gündeme getireceksiniz. E, dolayısıyla da e, eğer bunu sehven söylemişse ya da cahilliğinden söylemişse düzeltmeye, e, yok kasten söylemişse de şahsımdan ve camiamızdan özür dilemeye davet ediyorum. Çünkü büyük bir yanlışla kendi propagandalarını e, ve kendi tezlerini savunmaya çalışmaktadır. Bizi de bunun üzerinden güya kendince örnek vermiştir. Aynı şekilde Demokrat Parti e, Genel Başkanımızı da dile getirmiştir ki daha büyük, ona daha büyük e, terbiyesizlik yapmıştır. Çünkü partisinin ismini yanlış söylemiştir, kendi ismini söylememiştir. Yani bir grup başkan vekiliyseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hangi partiler var, hangi partinin genel başkanı var, en azından o partilerin ismini bilmek zorundasınız diye düşünüyorum. Bir de tabii e, partilere milletvekili verme konusunu da e, nasıl savunuyorlar? Demokrasinin önünü açmak için yaptıklarını, milli iradenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, yansıması için yaptıklarını ifade ediyorlar. Bence burada da samimi değiller. E, çünkü neden? Bakın iki bin on sekiz yılında İYİ Parti'ye yaptıkları, eğer bunu demokrasi için yapıyorlarsa, milletvekili gönderme işini neden Demokratik Sol Parti'ye yapmadılar?
Demokratik Sol Parti o seçim, o seçimde seçimlere katılamadı. Ve Demokratik Sol Parti seçimlere katılmak için de çok uğraş verdi. Ben biliyorum ki siyasi parti genel başkanlarını da aradı Sayın Önder Aksakal. Beni de aradı. Bu konuda destek istediler. Ve seçimlere katılamadı. Bu kadar madem demokrasi havarisiler, madem bunu demokrasi için yapıyorlar, İ P'ye yaptıklarını neden Demokratik Sol Parti'ye yapmadılar? Çünkü Demokratik Sol Parti onların kulvarında. Seçime girerse C H P'den oy alacak. Ama İ P Cumhur İttifakı'ndan oy alacak, M H P'den oy alacak, Büyük Birlik'ten oy alacak, işte AK Parti'den oy alacak. Yani dolayısıyla tamamen pragmatist ve makyavelist bir anlayışla ve gayri ahlaki bir anlayışla o geçişleri yaptılar. Ve kendi milletvekillerini ağlatarak yaptılar. Onun için şimdi bize bunu bir demokrasi havariliği gibi, demokrasinin bir gereğini yerine getirmiş gibi, milli iradeye destek gibi yaptıklarını anlatmasınlar. Biz bunları e, işin arkasını biliyoruz. İşte bu demok- D S P örneğini de bunun için verdim. Ben inanıyorum ki e, D S P o dönemde C H P ile de görüştü. Ve C H P'nin biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu'nda temsilcisi var. İlk e, grup bulunan beş partinin, ki o zaman dört partiydi, temsilcileri var Y S K'da. Kimin seçime girdiğini, kimin giremediğini, kimin neye ihtiyacı olduğunu biliyorlar. Niye D S P'ye aynı desteği vermediler? Onun için samimi değiller. Samimi değiller. Bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Tamamen pragmatist ve makyavelist bir anlayışla bu işi sürdürüyorlar. Bu pragmatist, makyavelist ve siyasi etiğe de uymayan elbette ki bu uygulamaları, bu fiili davranışların önüne geçecek yasal bir düzenlemenin yapılmasını biz de Büyük Birlik Partisi olarak diğer Cumhur İttifakımızın üyeleri gibi doğru görüyoruz ama e, değişikliğin sadece bununla sınırlı kalmasını doğru bulmayız. Mutlaka ama mutlaka temsilde adaleti yerine getirecek seçim barajının kaldırılması, hazine yardımının adil bir hale getirilmesi başta olmak üzere siyasi partiler yasasının demokratikleştirilmesi ve seçim kanunun daha demokratik bir hale getirilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortak bir zemin bulunmalı, aranmalı ve hep birlikte artık biz bu darbecilerin yapmış olduğu darbe anayasasının ürünü olan siyasi partiler yasası ve seçim kanunundan kurtulmalıyız. Bakın C H P'nin burada bir önerisi yok. Bizim gibi bir öneri yapmıyor. Sadece AK Parti Grup Başkanımız e, Sayın Naci Bostancı'nın yaptığı açıklamalara tepki gösteriyor. Onun karşısında biz de şunu teklif ediyoruz diyemiyorlar. Nerede sizin hazırlığınız? Bir de sizin teklifinizi görelim. Evet. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Bayramınızı bir kere daha tebrik ediyorum. Bütün milletimizin, Türkiye İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum.
Ee, bütün yeryüzündeki Müslüman kardeşlerimin mübarek Ramazan bayramı tebrik ediyorum. Özellikle şehitlerimizi ve Şehit Muhsin Başkanımızı bir kere daha rahmetle anıyorum. Özellikle şehitlerimizin annelerinin, şehitlerimizin ailelerinin, şehitlerimizin çocuklarının e, Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ve şehitlerimizin ailelerinin büyüklerinin ellerinden, küçüklerinden de gözlerinden öpüyorum. Teşekkür ederim.